Biraz şu medya canavarına mı bakalım?
Selahattin.
Efendim ablacığım.
Şimdi Nebiye'ye sorar mısın lütfen? Seninle bir bardak çay içer mi diye.
Tabii ki benimle... Özür dilerim abla, unutmuşum.
Yalnız telefonu çalıyor Selahattin'in.
Özür dilerim, unutmuşum abla.
Neyi?
Telefonumu açmayayım mı, dursun mu öyle cevap ver.
Aç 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 aç, ayıptır şimdi.
Sen aç istersin.
Ver ben açayım.
Kuzenim.
Kuzenin.
Evet.
Ay.
Kemal.
Cemal mi?
Kemal.
E deli yazıyor burada.
Biraz tırlak yani, delikanlı ya.
Selahattin ayağa kalk. Nebiye'nin gözlerine dön. Bak ona.
Bir oyun mu oynayalım? Yani, ya öyle de.
Ha ne o? Oyun yok.
Tamam.
Çok teşekkür ederim, gelmişsin.
Tabii ki.
Ankara'dan gelmiştin.
Evet.
Ankara'dan gelmişsin. Buraya kadar gelmişsin.
Tabii ki.
Ama üzgünüm. Sebebini soracak olanlar varsa hemen cevaplayabilirim.
Yok, soran yok. Cevaplamana da gerek yok.
Tamam o zaman cevaplamayayım ben. Tamam.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Arslan Bey.
Evet.
Nasılsınız?
Vallahi ormandan kaçtım geldim.
İşiniz zor biliyorsunuz değil mi?
Evet, evet ben de
Kolay gelsin.
olsun.
Ama aslansınız siz de canım, hiç vallahi ürkek durmayın. Hem burcunuz aslan hem isminiz aslan.
Ben evet, terbiye şeyim var benim.
Aa, diyor oraya.
Tabii tabii.
Aa, terbiye ederim. Oo güzel.
Başta kaybetti bile. Yani beni eğitecekmiş.
Aa, buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hayvan değilim ki beni eğitsin.
İletişim bozuldu. Artık olmaz.
Neden olmazmış beyefendi? Girerken birdenbire aslan gibi girdiniz.
Evet de yani yok ben kediye dönmedim de uğraşmaya gerek yok sizle.
Aslanlar ne çabuk kediye dönüşüyor. Allah Allah. Yok canım, ne tanıyacağım öyle ormandan geleni.
Evet ben.
Bana klas erkek lazım.
Ay bir siz eksiktiniz, buyurun.
Beni lütfen, lütfen Nur Hayat Hanım'a yakıştırmayın. Benim uzaktan yakından ilgim yok.
Ay ben çok fena yakıştırıyorum kendime.
Sen bana zarf atıyorsun devamlı.
Aa!
Evet.
İftiradan korusun Allah.
Türkiye'nin, Türk sinemasının unutulmaz, unutulmaz kadını.
Bak Banu Alkan. Yani star budur hocam. Hiç çok samimi söylüyorum. Kapıdan girişteki star. Yani daha girerken. Hiçbir zaman yani genç, genç kızlık yıllarından beri bir kere bile yani genç kızken dahi normal yürüyerek gelemedi. Star budur. Yani daha gördüğün zaman, starı zaten gördüğün zaman olacak. Yani yürüyemiyor. Hani bıraksan düşecek çocuk gibi. Bir yere çarpacak falan. Daha o yürürken endişeleneceksin. Bak star. Gelirken direklere tutundu. Ondan sonra oralara asıldı, buralara asıldı. Daha o gelirken mesela endişeleneceksin. Bak star. Sizde var mı öyle bir şey? Koşa koşa geliyorsunuz. Mesela ben işte Mehmet Ali Alabora hop, hop, diye geliyorsun. Olmaz. Star böyle olacak. Ya mesela bak Tarkan olsa orada, Tarkan gelse nasıl gelecek? Gelemez.
Doğru aslında.
Komple gelmiyor zaten.
Hayır, star, star dediğin zaman böyle gelemeyecek. Yavaş yavaş gelecek. Bir düşecek, bir kalkacak, bir böyle şey olacak. Yavrum, Banu'm bak görelim.
Türk sinemasının unutulmaz, unutulmaz kadını. Hala çok güzel. Afrodit Banu Alkan geliyor. Sizin böyle platonik böyle aşık olduğunuz biri var mıydı?
Richard Gere.
Ben de aşığım.
Dur abi, en sevdiğim şey o. En sevdiğim. Sarışın Türk kadınlarının beraber birbirlerine artist isimleriyle birbirleriyle diyalog kurmaya çalışmaları. Buna bayılıyorum. Bir tane de yerli sevdiği mi? Yok. Yok. Görelim.
Böyle platonik böyle aşık olduğunuz biri var mıydı?
Richard Gere.
Ben de aşığım. <laughs> Ben de aşığım Richard Gere. George Clooney gerçekten çok
Yani. George Clooney de ama Richard Gere ben. Robert Redford'u çok severdim ama yaşlandı gibi. Yani ben aslında o kelimeyi pek kullanmayı sevmiyorum. Yaşlandı ya da hala güzel, biraz evvel bana dediğin gibi biz gençliğimizin zirvesindeyiz Petek Hanım.
Evet, aynen öyle.
Hala güzel kelimesini kullanmayacaksın. Çünkü sen de artık 30'u geçtin herhalde.
Yok, 30-80.
Yok, 30 oldun.
30 oldu.
Hala güzel diyebilirler. Biz de size de diyebilirler işte 20 yaşında değilsiniz ya da 17 yaşında değilsiniz.
Şu anda kaç yaşında olmak isterdiniz?
Abla diyebilirler.
Abla denilecek artık.
Bak, hissediyor musunuz? Böyle yani Banu Hanım patlayacak bir el bombası gibi duruyor. <laughs> Ya bir gerilim var. Bir şey olacak diye bekliyorum.
Kız 30'a girdim diyor, yok geçtim diyor.
Geçtim diyor. Hayır bir de bir şey olacak diye arada laf sokuyor böyle filan ama.
Abla diyebilirler.
bir şey, Ya, ha, bir şey oluyor yani.
Abla dersin ağzını yırtarım.
Ha. Yani bir şey oluyor, bir gerilim var.
yani.
Mesela hiç Mehmet Ali Alabora'yla böyle bir şey yok.
O çok zevkli bu gerilim. Biz de bu programda biraz gerilsek.
Evet, hep eksik. Hayır biz niye geriliyoruz? Biz arkadaşız, gerilemeyiz. Ama DJ Ece Toprak.
Gerilirim.
Evet.
Gerginim. Çok gerginim.
Hayır, DJ Ece Toprak'la konuşurken mesela hep bir şey olacak sanıyoruz ve oluyor Allah kahretsin.
<laughs>
Yani mesela onunla oluyor.
Tamam Okan Bey, ben durayım mı öyle o zaman?
Hayır yapma. Yani DJ Ece Toprak bir de isim de sanki biz bir ara İngilizler müstemleke yapmışlar gibi bir isim yani böyle hani DJ Ece Toprak hani bir yerin eski krallık falan gibi değil mi? Yani çok acayip. Yavrum.
Öyle oynayabilirim.
Tamam tamam kes tamam. Evet devam.
Diyebilirler işte 20 yaşında değilsiniz ya da 17 yaşında değilsiniz.
Şu anda kaç yaşında olmak isterdiniz?
Abla diyebilirler.
Abla denilecek artık, o yaşa geldi.
Evet.
Bana da abla, teyze denilecek.
Abla derler.
Cumhuriyet'in 87. yılı tüm yurtta törenlerle kutlanırken İstanbul Anadolu yakasındaki Bağdat Caddesi her yıl olduğu gibi bu yıl da Cumhuriyet yürüyüşüne sahne oluyor. İrem, iyi akşamlar, seni dinliyoruz.
Abi nasıl kıpırdamadan durum?
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında Bağdat Caddesi'nde başlatılan Cumhuriyet Yürüyüşü az önce start verildi. Dün Cumhurbaşkanı Gül'ün düzenlediği resepsiyona katılmayacağını açıklayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da bugün
Ne bu? Nişan dansı da burada hani nişan bunlardan ne var burada kimse? He?
Şimdi bunlar bizim neydi o şey yapan Arakçı olanın ismi? Hani bütün tiyatro dünyasında Beyazıt Öztürk'ten ve benden arakladı da şey yapıyor. Ha, Tolga Çevik, Tolga Çevik gibi. Ondan sonra biraz onunkine de yani benzetmeye çalışmış bilmem ne. Bak şimdi ha bu arada hemen şunu söylüyorum. Hazır onu hatırlamışken. Geçen hafta çünkü canlı yayında unuttuk. Bak bize nasıl bakıyorsun köşesi Zeki Kayahan Coşkun ve Sayın İzzet Yıldızhan'ın izniyle devam etmektedir. Ve bizi nasıl seyrediyorsunuz, nasıl ediyorsunuz bunları göndermeyi unutmayın. Geçen haftadan kalan görüntülerimiz de var. Onları da göstereceğiz. Devam!
Burada hani bunların neyi var burada, ne yapacağız?
Göndermişler arkadaşlar ama isimleri cisimleri yok. Kendileri yok.
Başkasını seçseydin kardeşim sen de. Yani ismi olmayanı biz ne diyeceğiz şimdi burada? Sen bunu boşuna verdin o zaman, ben şimdi onu düzelteyim. Efendim atmış olduğunuz videolarınızda telefon, isim... Ya dur ben konuşuyorum. Dur ben konuşuyorum önce. Ha, buyurun.
Siz o zaman anons edin ki bizi arasınlar şu anda telefonla da bir öğrenelim işin aslı neymiş. Benden mi kaynaklanıyor, sizden mi kaynaklanıyor? İzzet Yıldızhan.
Ya benimle ne ilgisi var kardeşim? İçeriye kamera koyacağım. Evet abi, rejiye kamera koyacağım.
İstediğinizi yapabilirsiniz. Biz 14 kişilik de reji ekibi İzzet Yıldızhan Şov'u en iyi şekilde çekmeye çalışıyoruz.
Ha.
Hocam belki internette gördünüz, yeni bir motor kazası daha yaptı. Çok üzülüyoruz, çok üzülüyoruz. Bu sefer biraz yara bere çıktı galiba.
Kim bu? Bülent Serttaş. Bülent Serttaş değil mi?
Tabii Bülent Serttaş.
Ben şarkılarını bilmiyorum, kazalarından tanıyorum yani.
Evet. Ama şarkıları da çok güzel, türküleri güzeldir.
Tabii ki.
Devam!
Olayın şokunu atlatan seyirciler ünlü türkücüye yardım ediyorlar ve neyse ki bu kazadan herkes ucuz kurtuluyor.
Tren gelir, hoş gelir.
Hoş geldin. Tren gelir, hoş gelir. Şimdi canlı yayında artık bilemem, benim sevgili kardeşim seyircinin arasına mı dalar? Şöyle saza kır, saza kır, saza.
Tamam. Allah. Ercan, bu işin profesyoneliyim ben biliyorsun.
Yavaş.
Abi tutma vallahi denge bozuyorsun.
Bülent'ten.
Sazını kurtarıyor bak. Az sonra inanılmaz bir...
Ben laf söylemem.
Abi tut.
Ya, bayağı iyi.
Abi.
Ay, ay.
Ama bir şey söyleyeyim. Ya. Vallahi tutmayın ya, dengemi bozuyorsunuz.
Hem tut diyor.
Ercan. Yok tutmayın ya.
Tutmayın. Ha tutmayın.
Seda abla. Bak geri geri bile gidiyorum bakın.
Oğlum deli.
Bir dakika dur. Dur Allah.
Dur! Abi muhteşem. Ve yani hayır ve bu ya çok acayip. Hem
Ya böyle bir kariyer olabilir mi?
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
Ne işle uğraşıyorsun? Televizyonda motorcuyum ben.
Bülent Sertaş motora binmezden önce de kaç kaç yıldır biz de Zaga'yı aldık, herkes program. Bülent Serttaş'ın ilginç bir şekilde çok reytingi vardır. Reytinge ihtiyacın olduğu zaman Bülent abi lütfedip gelir misin, bir şey der misin falan, hemen koşarak gelir. Bütün program formatlarını bilir. Hatta biz neredeydi? Esra Ceyhan'da mı bir oturuşu vardı böyle bunun meşhur. Evet, önce bir telefonumuzu alalım. Filan, telefonları alır, programı idare eder, her şeyi bilir ve hakikaten çok dost bir misafirdir. Yani gelip böyle hakikaten bir şekilde oturur, hakikaten hemen şey yapar, ne yapabiliriz falan filan, bir atraksiyon yapalım. Hani reyting gelsin sana da filan. Hiçbir çıkarı yok. Herkes gibi o da şarkı söylüyor, türkü söylüyor falan gidecek. Çok da tatlıdır yani.
Ne oldu da bu hale geldi?
Bal gibidir. Hayır, daha da iyi insan oldu. Yani yaşlandıkça daha da bence iyi insana dönüştü. Şimdi bir de öyle bir destek atıyor. Mesela Mehmet Ali'de Çarkıfelek'te kaskı çıkaramama meselesi o. Hani o görüntülerden sonra tamamen numara, o kask çıkardı. Burasında duruyor kask. Kaskı çıkaramıyor numarası yapıyor. Yani bir tür kendine eziyor aslında şakalarla sana yararlı olmak için. O kadar tatlı ki, o kadar dost canlısı ki. Yani ne yapabiliriz beraber? Fakat bu motor abartı çünkü artık motora binmek değil. Artık bir yandan mikrofonu sallayacak, bir yandan güneş gözlüğü takacak, bir yandan şey yapacak ve düşmediği olay yok. Yani Ekstra işlerde de bu işlerde ne zaman motora biniyorsa düşüyor ve bu kötü oldu yani.
Ama söylüyor adam ya. Tutmayın, tutunca dengem bozuluyor diyor.
Ya Urfa Mardin deyip iniyor abi yere adam yani. Acayip bir şey. Göstersene bir daha, çok acayip ya.
Oğlum deli.
Bir dakika dur. Dur Allah aşkına dur. Bir dakika ya. Ya dur. Abi düştüm, siz hala neyi çalıyorsunuz ya? Ah abi benzin aktı vallahi.
Pantolonu yırtıldı mı lan?
Hı hı. Yok kale sağlam.
Yani tabii ki şey de başka, hani ortam da farklı.